Uzman diş hekimi ve ağız diş çene cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Birkan Taha Özkan bir kez daha programımızın konuğu. Hoş geldiniz hocam tekrar.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Birkan Hocam. Tadı damağımızda kaldı.
Evet, evet çok böyle derin konular vardı.
Devamını.
En heyecanlı yerinde kaldı.
Evet.
Hani dizilerin de devamı olur ya.
Evet.
Öyle bekliyoruz neler anlatacaksınız diye.
Evet, evet. O zaman beklentinizi hemen karşılayalım, devam edeyim.
Kesinlikle. Bugünkü konumuz eksik olan dişler ağız sağlığımızı nasıl etkiliyor? Dişi çekmeden kurtarabilmenin alternatif tedavi yöntemlerinden bahsedeceğiz. Öncelikle e, dişi çekmeden kurtarma operasyonundan aslında bahsetmiştik ama yarım kalmıştı. E, bunu kurtarmanın çeşit çeşitli alternatifleri var mı hocam, mümkün mü diye başlayalım.
Evet, önceki programlarda çok güzel tekniklerden bahsetmiştik. Hı hı. Şimdi biraz devam edelim. Şimdi geldik diş nakline. Ototransplantasyon dediğimiz bir durum. Ee, büyük, birinci büyük azı dişinin her tarafının çürük olduğunu düşünün. İltihaplı, kistik bir yapıya sahip olduğunu düşünün. Ve arka tarafta da bir gömülü yirmi yaş dişinin işe yaramadığını ve ağızda kullanıma devreye sokmamız gerektiğini düşünün. yüzde altmış oranındaki çiğneme etkinliğine sahip olan dişin varlığı gömülü yirmi yaş dişinden daha önemli diye düşündüğünüz zaman o e, her tarafı çürük olan kiste iltihaplı diş çekilir, kökler alınır. Onun sonrasında gömülü yirmi yaş dişi sağlam olarak korunup o çekilmiş olan kökün olduğu yere transplante edilir. Hmm. Bakın yerleştirildi ve dolayısıyla üç diş yan yana dişsizlik durumunda çözülmüş oldu. Aynı zamanda da tutar.
Tutar mı hocam? Bir sıkıntı olmaz değil mi?
Tutar. yüzde doksan oranında e, başarı şansı var. E, O nedenle de yüzde doksan oranında önemsememiz gerekiyor açıkçası.